Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sence bugün sizlerle birlikte Call of Duty'de, Call of Duty Black Ops altıda Red Line, Green Line, e, şey Squid Games oynuyoruz. Squid Games'in tüm versiyonlarını oynuyor olabiliriz, haberiniz olsun. Hop ya.
Stun inbound.
Ananı s- Şu an bir tabanca var. Kutsal tabanca diyorum ben buna. Kapı kapı kapı. Amına. Kutsal tabanca bende. Ben de tüm haritada işaretleniyorsun. O tabanca olunca sen her nereye gidersen git görüyorlar. O yüzden birazcık sıkıntılı bazı modlar. Bakın şöyle.
Waypoint marked.
Adam kill alacağı zaman onun etrafında onu vursan yine sana kill yazıyor. Ananın amı. Bu arada bayağı bir bu videoda küfür edebilirim. Çünkü adamlar aşırı profesyonel.
Tossing frag.
Ben gittim bir el bombası mı attım? Aferin. Malım ben. Bu oyunda suya düşmek kötü bence. Çünkü avantaj rakibi geçiyor. Ananın amcı. Şu domuzlukları alalım da şey veriyor. Skill point tecrübesi veriyor işte. Sağdaki skill'leri açmamıza şey olanak sağlıyorlar. Ananın <laughs> uçarken <laughs> what is it şey neydi o? Max Payne, Max Payne. Max Payne'deki uçuşu yapabiliyoruz da hani slow girmiyor online olduğu için. Şu neyse salla. Şöyle koşarken hop diye şöyle uzanıyor.
Enemy U A V inbound.
Şu aynen. Düşman U A V mi? Sen ne yapıyorsun oğlum? Suya düşmek bu oyunda en kötü şey. Düşmeyin mümkünse. Elimize veriyorlar. Lan! Tabancamı bırakacağım diye tüfeğimi bıraktım. Aferin bana. Oy oy oy. Vurdum mu vuruldum mu? Neyse ne. Çok karışık ama çok zevkli benim için ya. Call of Duty Mobile'de biliyorsunuz ben zevk alırım.
Clean kill.
Şu üç G M attım.
Scout pulse live.
Jammer attım.
Engaging. Another call.
Onu atmayacağım. Çünkü lazım oluyor o. Hani mutlaka lazım oluyor. Lazım olmadığı bir an var mı desen imkansız gibi bir şey. Özellikle şey varsa düşmanlar e, avcı helikopterleri gönderirken onu kullanıyorum.
Ananı bacını seveyim. Göt! Nereden sıktın acaba? Ha, tamam siktir et. Bu arada kullanmadığım için roketi tekrardan kasmama gerek kalmıyor. Diğerlerine kassam oluyor da roket sıfırlanmıyor Allah'tan. Ananın nikahı.
Incoming grenade!
Anan konuşmakta oynayamıyor ki.
Driving R C X D.
Hostile sentry turret active.
Tamam bizdenmiş. Bak adam oraya taret kurmuş.
TACOM, I need eyes overhead.
The game is about to change.
Hostile U A V established overhead.
Ananın nikahını ne ara geçtin lan oraya? Hı. Hayır harika.
Dominate.
Ha arkadan gelmiş. Ben helikopterle sıkıyorlar zannettim.
Capture all objectives.
Dedim düzgün bir info alayım sıkacağım. Görmüyorum. Görsem roketi atacağım da roketi göstereceğim ama göremiyorum. Lan ananın nikahı ya.
Authorizing napalm strike.
Bu ne oğlum? Reload'u ne kadar sürmüyor. Tamam. Çünkü yeni almışım.
Your assault pack has been destroyed.
Bölge tutmaca mı yapıyoruz? Güzel.
Establish watchdog helo on station above.
Ha, açıklık gücü var. Lan nara aa. Oğlum bak.
TACOM, deploy counter U A V.
Şu depara kalk. Depara kalk. Ananın nikahı. Adam. Takım arkadaşının etrafta olması çok iyi bir şey. Aferin. Tırmanacak mı beyefendi?
Frag drone!
TACOM, Adler requesting napalm strike.
Amcık.
Get a U A V on grid.
Attention all players, a new game is about to begin.
Aa, aa pusuya bak. Ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocuğunun pusuğu yere bak.
Team Deathmatch.
Büyük para domuzu vardı.
Enemies have destroyed your assault pack.
Eliminate players to fill the piggy bank.
O iyi tecrübe veriyor.
Enemy U A V inbound.
Deploying R C X D.
Ananın ama ananın ama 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 neyse. Ya yeteneksizlik budur ya.
Net call. Enemy watchdog helo inbound.
Oğlum o neydi? Düşman mı dostum ayırt edemedim ki. Aha gördüm onu.
Archangel going in.
Ya ama sikeceğim ama ya.
Hostile grenade!
Aa! Ne oldu lan öyle? Ya o o alan hasarı yok mu şunda?
You will be playing red light, green light.
Red line'ını da green line'ını da senin şimdi bak.
Red light.
Yani <laughs> böyle dayanamayıp ateş edince ölüyorsun.
Claim it. Green light.
Çok sikikli bir şey.
Coordinates marked.
Sen kendini ne kadar zeki zannediyorsun?
Watchdog helo incoming on your location.
Bu oyunda birbirimize toposol oluyoruz oğlum.
You will be playing red light, green light.
Bak yine attılar red line green line.
Hostile counter U A V established above. Hostile U A V established overhead.
Red light. The game is about to change. Green light.
Göt. Şöyle sabit kalmayı hiç sevmiyorum. Git. Fuck off.
Secure the zone.
Panel. Oha. Ananı sikeyim. Oo, çok güzel taktik de. Yemez. Çıkamam.
Trophy eliminated.
Oğlum. Şu oyunda az daha ses kasmayı öğrenmem lazım benim. Oğlum. Heh, buradaymış.
Şuraya yese, o oraya yete var ya, çok güzel pusu atılır oradan. Wolf Team aklıma geldi. Nedenini sormayın ama Wolf Team çok güzel aklıma geldi.
Requesting C U A V above.
Yani bekliyordum, yalan yok. on dakika bence yeterli.
We missed our shot, and they made us pay.
Oha, seksen vurmuşuz, adamlar yüz elli vurmuş. Bizden kimse vurmadı mı lan? Skoru benim iki bin dört yüz otuz skorum var. Ki niye yazmıyor lan bu? Dur ya. Abi kill kill. Kaç kill aldım? Mesela bak bu adamla altı kişiymiş, biz beş kişiymiş ha. Ben bu diye dördüncüyüm. Demek ki kill o kadar dandiyiz. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.